Selamlar arkadaşlar. Bugün size güzel bir video ile geldim yine abi. Stronghold'da ne yapmamız lazım? Bu Stronghold nasıl çalışıyor? Nasıl para kazanacağız? Buradan onu göstereceğim abi. Öncelikle bütün görevleri yapacağız Stronghold'da. İstediği görevlerin hepsini yapacağız abi. Ee, yaptıktan sonra da bize özel malzemeler veriyor. Burada işte bu görevlerin çoğu basit zaten. İşte Podcraft'la işte normal spec mission'ları yap diyor falan. Bunları söylüyor. Bunları geçelim. Bunlar basit şeyler. Şimdi olaya geleceğiz. Burada araştırmaları nasıl yapmamız gerekiyor burada? Şimdi map craftlayacaksanız e, şehrin treasure map'lerini açarsanız buradan e, nerede bu? Dur lan ekrandan git. Heh. Şuradan mesela nerede? Space. Buradan map craftlayabiliyorsunuz. Böyle bir olasılık var. E, açıp craftlayabiliyorsunuz. Buradan mesela hmm, özel drop dediği şeyler mesela onlar neyi burada söyleyeyim. Hmm. Şunlar mesela. Şunları craftlayabiliyorsunuz. Bunları açarsanız craftlıyorsunuz arkadaşlar. Research yaparsanız. Ee, bunlar bize faydası ne? Paradan şeyleri açar craftlarsanız para kasabilirsiniz. Mesela burada en aşağıda e, farm yeri falan var. Onları da göstereceğim. Bu buradaki amaç her zaman şu workshop'un levelini atlatmak. Burada mesela workshop ile ilgili bir upgrade'im yok. Buradan bakacaksınız. Workshop'un levelini atlatacaksınız her zaman. Workshop'ta paradan şeyleri upgradeleyip açmanız gerekiyor. Bu birinci şeyimiz. İkinci şuna geleyim. Bak şurada bir tane dayımız var. Ee, şu dayıdan. Amcadan. Buraya günlük bir dayılar geliyor. Günlük dayılardan malzeme alacağız. Bunu nasıl alacağız malzeme onu göstereyim. Bu station'a geliyorsunuz abi. Mesela on iki saatlik bir ara şey gemi geçişine çıkmak istiyor bunlar. Hemen auto formation'a basıp mission start diyorsunuz. üç bin enerji gidiyor. Hmm, altı bin enerjim var. Az enerji yeni yapalım. iki bin, iki bin sekiz yüz diyor. bin enerjiye gideyim. Batarız. Bunun da gemilerin repair'ları var. Bunlar normal farmla ya da stronghold farm yapıyorsunuz. Bu da görevler yapılınca açılıyor. Onu da söyleyeceğim. dört saatlik falan var mı ya? iki bin enerji diyor. Dursun şu an. Craft yapacağım için enerjiyi bitirmek istemiyorum. Bu günlük gelen dayılara tıklıyorsunuz. Lazım onları alıyorsunuz. Mesela burada e, güzel şeyler gelmiş. Ama malzeme bayağı azmış lan. Secret map bile getirmiş. on iki bin istiyor. Onu almayacağız hiçbir şekilde. Blueprintleri de almayacağız. Şunlar gelirse e, Adventure'e çevirin bunları. Kesinlikle çevirmeniz lazım sillere. E, buradan şey alacağım. Bir tane mor alacağım abi. Olsa değillerini de alırdım. Bitirdim bayağı. Şimdi burada şey anlatacağım size. Bu siller ne işe yarıyor? Bu siller arkadaşlar. E, nereden bu siller? Burada burada farm yeri, farm değiştirme yeri. Abi farmda anlatayım. Mesela e, Heavy Iron Ore'um çok. Ne yapıyorum mesela? Bundan Iron Ore alabiliyorum. Strong Iron'un beş tane yeten alabiliyorum. Böyle takaslar var. Ya da mesela ne yapabiliyorum? İşte beş yüz altmış sekiz tane var ya bundan. Shy White Bundan. Bundan veriyorum. seksen tane Gathering Powder alıyorum. Aldım. Sonra Skill Powder'a gidiyorum. Gathering Powder verip mesela seksen tane yüz tane mi istiyormuş? iki tane mi? üç tane almamız lazım. Çok fazla iş yapıyormuş.
Ee, tekrar geri alabiliyoruz diyecektim ama şey yokmuş. Tier bir yokmuş. Bir tane daha alayım, göstereyim size. Bir tane daha aldım. Ha. Buradan mesela Bright White Flower alabiliyorum. yüz tane verip on tane alıyorum. Worth mü değil. Çok bulaşmıyorum. Orası batırır abi. Fena batırır. Ee, buraya bulaşmayacağız çok fazla. Şurada seal'leri takaslayabiliyoruz. Mesela sizde e, Raid Seal var. Bunu mesela Victoria'da Adventure Seal yapabiliyorsunuz. Değiştirebiliyorsunuz. O seal'lerden neler alıyoruz abi? Craft eşyalar alabiliyorsunuz. Ee, şu şuradan mesela şu aldığınız e, Stone of Sage biraz pahalı. E, bunları satabiliyorsunuz craftlayıp. Bunlar çok pahalı ama gerekli mi bilmiyorum. Karar size kalmış. Ee, onun malzemesi neredeydi söyleyeyim. Special'de mi? Bakalım bir. Ha, bu Power of Sage. Bundan craftlayabiliyorsunuz. Bundan gold'u iki yüz iki yüz elli civarı. Bundan beş on tane craftlayabiliyorsunuz ama yani çok fazla seal gidiyor. Değer mi değmez mi bilemem. Sonra şuradaki ablamızdan da seal'inizde craft recipe'lerini açıp mesela bunları direkt okuduğunuz zaman bu eşyaları craftlayabiliyorsunuz. Burası çok derin olacak anlatım kısmı. Onu derinleştireyim biraz daha sizin için. Şimdi workshop'ta abi burada tools'lar var. Ee, special'de direkt tools'lara ne çıkmadı? Farm'da mı çıkıyor? Farm'da çıkıyor. Aynen. Burada mesela bu özel farm item. Bunların tanesi şu an ne kadar söyleyeyim ben size. Ee, bunlar önemli. Bunları açarsanız çok iyi olur. Adı da galiba on altı bin tanesi. Düşürürseniz tabii map'ten ki nereden düşüyor map'ten onu da söyleyeyim hemen. Şu special'de Punika map'inden düşme olasılığı e, düşük ama yani bir elli kere gelseniz belki düşürebilirsiniz. Buradan mesela bu parçayı aldıktan sonra parça istiyor ya. Bu tool part'tan yapıyoruz. Tool part'tan mesela nasıl yapıyoruz abi? Stronghold metali, odunu, işte çiçeği, bitkisi, gemi bilmem ne istiyor. Nasıl yapacağız bunu o zaman? Stronghold'da farm yaparak mesela bunları craftlayabiliyoruz. Özel farmların morunu, legendary'sini, bir de işte en üstünü. Nasıl craftlıyoruz onu da göstereyim hızlıca. Farmını göstereyim. Stronghold'u görevleri yapınca size bir ışınlanma yeri açılıyor. Işınlanma yerine gidiyoruz önce. Lan burayı zaten ne biliyorsam. Işınlanma yerine gidince arkadaşlar bizi buradaki farm ne olduğu yere atıyor. Bu farmları arkadaşlar aldığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz? Şu şeyi sonra alalım. Enerjiniz gidiyor. Mesela beş bin altı yüz şu an enerji. Bunu aldığım zaman enerjim gidecek. O yüzden burada farm yaparsanız dışarıda farm yapamıyorsunuz. Öyle bir sıkıntısı var. Lazım olursa buraya farmlayabilirsiniz yani. Buranın farmı size X P veriyor mu? Bakalım bir. Ee, hiç bakmamıştım. Şurada bakalım. Bakalım X P veriyor mu? Oduna vuruyoruz mu? Şu an vuruyoruz. Okey. Oynayacak mı görelim. Ben vermiyor diye biliyorum da veriyorsa iyi. Vermiyor galiba. Oynamıyor hiç. Burası çok sıkıntı. Keşke X P verse ya. Enerji X P vermiyor. Ha verdi, tamam, X P veriyor. Okey. Buraya farmlarken o zaman şöyle yapın. Ee, şu yeşil pottan için. Bu yeşil potlar çok önemli. Bunları farmlarken için abi. üç bin enerjide bir gidiyor. Bayağı bir level alırsınız. Mesela bir tane şöyle göstereyim size mining'i.
Vuralım bir. Vuruyor şu an. Gelen X P'ye bakın sadece. Bak bayağı X P geldi. Bunlar önemli. Buraya farmlıyoruz. Buraya farmladıktan sonra ne oluyor? E, malzeme göre malzemelerle eşyalar craftlayabiliyoruz. Ya da gemilerimizi repairleyebiliyoruz. Gemi repair'ını görüyor musunuz? Şu anda odunun metalim var. Buradan repair ship dediğim zaman repair ship'im repairlandı. Yani bu böyle ince şeyler önemli oyunda. Hani bu, bunu, bunu mesela şöyle raid giremiyorsunuz mesela. Bu gemiyi gönder zaman size otomatikman raid yaptırıyor arkadaşlar. Ya da işte küp, ama küp yapmayan gold bitiriyor küpü. E, platin bitirmesi var mı lan küpü? Silver bitiriyor. E, küp müp yaptırmayın yani raid yapamıyorsanız, hani zorlandınız mesela, gönderin yapsın abi. Anladın mı? Ben yaptığım için yapamıyorum şu anda da. Ne yaptırabiliyorsunuz? Workshop'tan ben mesela geçen e, ne yaptık? Platinum Field'e girdik. Dünyaları farmladım, craftladım. E, elmasım da azdı. Bir on beş K'ya elmas aldım. Üstüne altı bin gold'um oldu. Daha da malzemeleri çekiyorum. Bakın upgrade attıkça burası artıyor. Mesela normalde tek craft yeriniz vardı. Upgrade yapınca ikincisi açılıyor. beş level crafting shop'ta üçüncüsü açılıyor. O yüzden upgrade'ler çok önemli. Ee, mesela ne basacağız? Awakening Potion değil de ben şu anda şey basıyorum arkadaşlar. Destruction bombasından basıyorum. Para ediyor. Bir de para istemiyor. Bakın doksan sekiz cost istiyor. Çok ucuz craftlaması. Çok para istemiyor. Ee, ama Elemental H P'de yirmi dokuz istiyordu mesela. Bunları craftlıyoruz, satıyoruz abi. Malzeme çok zaten fark ettiyseniz. Ee, bunları craft craft satıp para alıyorum. Paraları elmas alabiliyorsunuz. Ya da işte malzeme alabiliyorsunuz. Enerjim bitti. Bakın iki buçuk enerjim kaldı. Şimdi son bir station'a geleceğim. Buradan da şöyle sekiz saatlik bakın diyorum, buna gönderemiyorum. Enerjim yetmiyor. Bir şöyle şey durability yüzde on beş gider diyor. Özel malzeme vermiyor. Yani bunun durability loss sekiz yüz diyor. Bunda altı yüz seksen, bir de yüzde on beş diyor. Buna göndermek daha mantıklı. Bunlara dikkat edin arkadaşlar gönderirken. Aynı malzeme veriyor ama durability daha az gidiyor. Buna gönderdim. İşleyiş bu şekilde basit. İsterseniz işte Alt V miydi? Alt C miydi? Neydi? Alt X miydi? Şey tuştan her şeye bastık. Şuradan şuydu galiba. Placement C iki. Ha. Buradan eşya koyabiliyorsunuz şöyle. Hani eşya koyulabiliyor. Buraya kondurmuyor. Burası uzak kaldı galiba koyma yerine. Ha, buraya konmuyor, şu an farm yerindeyim. Buranın balık yeri de var. Excavating kısmı da var. Hem balık tutabiliyorsunuz hem excavating yapabiliyorsunuz. Yani bu Stronghold'a yatırım yaparsanız abi late game'de oyun ilerledikçe çok para kazanırsınız. Potlar zaten daha da değerlenecek. Ee, mesela şuradan gelelim. Eşya koyayım. Ben burada bir şeyler yapıştırdım. Düzenleyebilirsiniz sonrasında isterseniz. Şöyle mesela şuraya bir ağaç koyayım. Mesela apply dedim abi. Okey dedim. Hop ağacımı koydum. Mesela burada bir ağacım var. Gölgesinde e, oturabiliriz. Şöyle ya da şuraya şöyle C iki miydi? C iki yapalım. Şuradan basayım ya. Ee, şöyle bir çiçekler işte. Şöyle sıralayabilirsiniz. Mesela. Yani craftlayabiliyorsunuz bunlar. Craft'ı çok ucuz, kolay. Hani böyle bir çevirebilirsiniz, süsleyebilirsiniz. Bayağı eğlenceli yani. Hani uğraşabilirsiniz böyle bahçenizde. Öyle bir olay da var buranın. Onu görelim.
Hani craft'ta ne yapabiliriz? Craft'ta pota asılıyorum ben. Şu anda yani değişik değişik craft'lar mevcut. Hani eşya craft'ı da var burada mesela. Bunlar kolay dediğim gibi. E, tool'lar var. İşte fishing tool'lar ama bunlarda im, paralyze yok yani. Super Armor Immune Paralyze craftlayabiliyorsanız craftlamanız lazım. Yoksa repair atacağız. Olmaya da more craftlayacağız. Genelde şu mor kırıldıkça, sıfırlandıkça craftlamak gerekiyor bence. Çünkü çok kolay craft'ta. Bakın on beş tane, sekiz tane bundan istiyor. Bu zaten on gold Adept Toolkit. Bak göstereyim size hemen. E, Trader. Other Adept Toolkit sekiz gold olmuş. Yani çok bundan craftlayın. E, niye bundan craftlıyoruz onu da anlatayım hemen. L'ye geldik. Bakın bunun durability kısmı seksen yedi seksen yedi. Bu gittikçe sıfıra kadar düşüyor. Bu item kırılınca bunu e, repairlamak çok pahalıya geliyor arkadaşlar. E, bakın repair kısmına gelelim. Ne istiyor mesela? Restore'den e, yani on üç tane veriyorum. Kaç artıyor? otuz dokuz tane istiyor. on üç tane için. Çok pahalı bunlar. Hesabını yaparsınız. O yüzden yeni bir tane mor craftlamak bayağı ucuza geliyor. Eğer şey craft farmınız kırılırsa sakın repairlemeyin. Buradan yenisini craftlayın. Yenisi çok kolay craftlayın. Hiçbir şey istemiyor. iki yüz gold gidiyor topu topu. Ne ki yüz on gold gidiyor. yüz yirmi gold gidiyor. Şunu craft'ı zaten şu an ben craftlayabiliyor muyum? Yok, biraz farm yapmam lazım craft için. Bu biraz şey e, uğraştırıyor bunu craft'ı biraz. iki üç gün craftlarsak bundan çıkartır. Zaten bundan bir tane yaptık mı iki tane mor craftlayabiliyoruz. Legendary için e, bir tane craftlayabiliyoruz. Legendary de yapabilirim ha kendime bir tane. Bunlar özellikle farm da artıyor. Bir tane Legendary şey yapmak istiyorum ben arkadaşlar kendime. Farm aleti. Onu şunu craftlarsam e, tool crafting'i e, yapacağım. Size de gösteririm nasıl yaptığımı. Şu biraz sıkıntı. Çok fazla strong ore istiyor. E, bunda takası varsa eğer aşağıdan bakalım. Takasla alacağız. Yani yettiği kadarını. Stronghold çok zaman isteyen bir yer. İnceleyip elemeniz lazım. Yani anlattıklarım kadarıyla da iş yaparsınız diye düşünüyorum. Yok değil mi? Yok. Strong ore verip iron ore alabiliyoruz. Ama benim bu strong olduğum şey normal ore yani. Bu, bu özelliği yok değil mi? Yok, bu normal farm. Buranın özel farmın takaslama yeri var mı diye bakıyorum şu anda. Hmm. Galiba yok ya. Bunun özel farmı takaslayabilmek çok iyi olurdu ya. Building prop yok. Yok. Anca eşya alabiliyoruz seal'lerle. Burası bu kadar abi. Çok bir şey yok buranın. Boş vaktinizde buraları upgrade'leyin laboratuvarda. Ben buradaki her şeyi upgrade'leyeceğim bu arada komple. Ama enerjisel sıkıntılar yaşadığım için upgrade diyemiyorum. Yemeklere şöyle yavaştan basabilirim. Şöyle complete diyelim abi. Workshop üç yapıyoruz şu anda. Barbeküye verdim hadi. Bir şey istemiyor. Böyle elli üç dakika sonra bir daha gelirim buraya, bir craft daha yaparım. Şey upgrade daha yaparım. Böyle böyle arttırırım. Yani buradaki workshop'a odaklanmamız lazım. Cooking de aynı zamanda para getiriyor. Cooking nasıl yapıyoruz onu da göstereyim hemen. Cooking diye açtık mesela, upgrade dedik abi. Pazarda para eden yemeklere geleceksiniz abi. Para, ne para ediyor burada mesela? üç yüz gold ediyormuş bu. Anladın mı? yüz seksen gold. Bunları işte açın. Craft yerinden Masterwork Master Help Stick diyor. Bende var mı Masterwork Master Help Stick?
Hmm, yok galiba lan. Daha gelmemiş olabilir ya da kağıdını okumamız gerekiyor. Bazılarının herkeste olmuyor. Buradan yemek craftlayabiliyorsunuz arkadaşlar. on tane craftlıyor. Malzemeleri getirirseniz balıkçılıktan filan, e, huntinglerden ya da pazardan alabiliyorsunuz bunları. Şunlardan çünkü bu da buranın, ha, buranın farmı. Evet, bu buranın farmı. Bak burada mesela fishing yaparsanız, hunting yaparsanız bunu craftlayabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Satılıyor mu? Trade, yani trade ile ilgili bir şey demiyorum. Büyük ihtimalle satılıyordur. Şu anda açık değil çünkü araştırmadım. Değil mi? Yo, açmışım. Research to you can obtain it. Tamam. Ha, araştırmışım. Bunun şeyini, kağıdını okumam gerekiyor. Anladım. Bunların kağıdını okumamız gerekiyor arkadaşlar. Mesela bu kağıdı bulup okumam gerekiyor. Şunları yapabiliyoruz şu anda. Bazı şeyler dert gibi. Onları da yavaş yavaş çözeceğiz. Video için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize görüşürüz. Bye bye.
Hate I even loved you. Hate I fell in love with you. Hate I even loved you. Hate I gonna fall in love.